Biz iddialaşmayı severiz. Heyecana heyecan katarız. Ben bu kızı tavlarım. Var mısın iddaa'ya? Bence yağmur yağacak. Var mısın iddaa'ya? Bu akşam derbiyi biz alırız. Var mısın iddaa'ya? Her gün heyecanını yaşayacağın bir iddian var. Bilgi olmana da gerek yok. Biraz sporu seviyorsan, arkadaşlarınla keyiflenip az çok takip ediyorsan, ister iki tıkla, ister iki adımla iddaaya ulaşırsın. Kazanır, keyfine keyif katarsın. Kornerden gelen sürprizlerle, son saniyede kaçan üçlüklerle, ters köşe yapan backhandlerle, virajda birbirini geçenlerle iddaa heyecanını her an yaşayabilirsin. Şimdi sıra sende. Var mısın iddaa'ya?